Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte iftar sofralarının vazgeçilmezi olan kırmızı et ürünlerinin fiyatları, Kahramanmaraş'ta vatandaşların en çok merak ettiği konular arasında yer alıyor.
Et fiyatlarıyla ilgili piyasada duyduğumuz birçok fiyat farklılığı var. Tabii ki et kalitesi de bunun yanında daha önemli.
Artan talep ve üretim maliyetleri et fiyatlarındaki değişimleri doğrudan etkilerken, özellikle dar gelirli aileler için bu durum düşündürücü bir hal alıyor. Kasap ve marketlerde en çok tercih edilen ürünlerden biri olan kıyma fiyat artışıyla dikkat çekiyor.
Fiyatlarla ilgili vatandaşlarla yaşadığımız sorunlardan bir tanesi de et fiyatlarının yüksek olduğu.
Geçtiğimiz aylara göre yükselen kıyma fiyatları, vatandaşların alışveriş bütçelerini zorlarken, sektör temsilcileri fiyatların normal seyrinde olduğunu belirtiyor.
Ama aslında geçen yılla kıyasladığımız zaman şu anda et fiyatları normal olması gerektiği fiyatları buldu. Kıyma fiyatı şu anda 600, kuşbaşı 700.
Gümüş Kasap İşletme Sahibi Zeki Gözükara, Kurban Bayramı sonrası düşen fiyatlar şu anda normal seviyesine döndü. Talebin artmasıyla birlikte fiyatların bu şekilde seyredeceğini öngörüyoruz, dedi.
Sadece geçen yıl Kurban Bayramı'ndan sonra biraz et fiyatları aşağıya çektiği için şu an yüksek olduğunu düşünüyorlar ama aslında değil. Şu anda ete hiçbir şekilde zam gelmedi. Geçen yılla Ramazan öncesi sattığımız fiyatları şu anda da satıyoruz.
Gözükara, Ramazan ayına yaklaştıkça kırmızı ete olan talebin arttığını ve fiyatların üretim maliyetleri, yem fiyatları ve arz-talep dengesi gibi faktörlerden etkilendiğini ifade etti.
Farklı noktalarda daha uygun fiyatlara, daha aşağı fiyatlara satıldığını duyuyoruz. Ama Türkiye genelinde bir gerçek var. Her zaman için tezgah satış fiyatıyla kesim fiyatı arasındaki kıyaslamayı, yani kemik firesini, sinir payını, sonuçta işletmenin maliyetini, bunları çıktığında kasabın maliyeti vardır. Bunun altında eğer ki satılıyorsa vatandaşlardan özellikle bunu dikkate almalarını istiyorum. İtibar etmesinler.
Ramazan ayı boyunca kırmızı et tüketiminin artması beklenirken, vatandaşlar hem bütçelerine uygun hem de kaliteli ürünler arayışını sürdürüyor.
Özellikle vatandaşların, gerek bizim müşterilerimizin veya başka meslektaşlarımızın müşterilerinin güvenli olan güvenilir kasaplardan, kendi mahalle kasaplarından alışveriş yapmalarını tavsiye ediyorum.